Şehzadem, hoş geldiniz. Allah nice zaferler nasip etsin inşallah.
Eksik olma hatun. Hasretin cenkten daha çok yordu. Bir şey mi oldu? Hı? Beyazıt. Beyazıt iyi değil mi?
İyi elhamdülillah. Ancak üzgün değil desem yalan konuşmuş olurum.
Ne olduğunu anlatacak mısın Bahar?
Hüma Hatun,
Ne oldu anama?
sultanımız onu Bursa'ya sürgüne gönderdi. Beyazıt da ben gibi ona üzüldü.
Kapı!
Hünkârım, Yazıcıoğlu Ali'nin Oğuznamesi. Ali aslımızın ulu tamgalarını kendi ellerimle işledim.
Maşallah. Pek görkemli olmuş.
İbrahim Bey'le yapmış olduğumuz ittifakın remzi oldu hünkârım.
Şehzadem.
Bize müsaade et paşa.
Ayrımız gayrımız yoktur. Biz de zaten hünkârımızla devlet meselelerini konuşurduk. Şehzadem.
Babamla aile meselesi konuşacağız. Müsaade.
Hı.
İnşallah böyle destursuz gelmenin bir izahı vardır Mehmed. Sebep ne ola ki?
Validem Hüma Hatun'u ne deyi Bursa'ya gönderdim.
Hiza. Hiza ve denge mühimdir oğul.
Hüma Hatun kimin, neyin dengesini bozmuş ki baba?
Törenin oğul. Törenin dengesini bozdu.
Kendini düşünürsün. Ya benim dengem ne olacak?
Senin olana sahip çıkmana, anana hürmetine kırılmam, gocunmam oğul. Ama sana ana olan bana avrattır. Sen de bunu anla. Haremine sahip çıkamayan sultan, devletine, töresine sahip çıkamaz. Bugün tek bir zevcen var. İleride başkaları da olacak. O vakit söylediklerimi daha iyi anlayacaksın.
Hiza dersin, denge dersin. Halime Hatun değil de neden benim validem baba?
Ben Hümam'ın kötülüğünü ister miyim? Ama Halime'yi hor görürsem Ahmet'im bana yarın düşman olur. Tıpkı senin bugün yanıma düşmanca gelişin gibi.
Ben
İzaha lüzum yok oğul. Derununu boş yere sarsma. Bunları bilahare konuşuruz. Karamanoğlu İbrahim Bey için bir ziyafet tertip ettim. Onu cenge çağıran da, divanda hakkını veren de sendin. Orada ol. Baba oğul, omuz omuza duralım.
Beyle Sultan.